Bugün burada çiftçilerimiz mağdur olmasın diye her çiftçimize tarla ihtiyacı veriliyor. Güzel bir şey bu.
Belediye başkanımız sağ olsun bize güzel böyle bir ön ayak oldu. Girişimci, üretici kadın olarak mutluyum yani, seviyorum ben zaten. Hani çocukluğumuzdan beri zaten bamyacı ekiyorduk biz. Şimdi böyle bir imkan tanıdığı için de bakalım inşallah güzel yerlere geleceğiz.
Allah razı olsun, belediye veriyor, ekiyoruz çok şükür. İstediğimiz yeri de verdiler, anlaştık çok şükür. Allah razı olsun.
Başkanımıza da teşekkür ederiz. Yardımcı oluyor, tarla veriyor bize, ekiyoruz. Başarılar dileriz içinde.
Allah
Aile bütçemize hem katkıda bulunmak hem de bamyanın devamlılığını sürdürmek açısından ekiyoruz.
Başkanımız da sağ olsun, Allah razı olsun. Her zaman yeri veri, hiçbir zaman incitmedi, sağ olsun, ekiyoruz.
Belediye sayesinde Allah razı olsun diyorum. Belediye yeri veriyor.
Heyecanlıyım da ama böyle bir fırsat verildiği için çok mutluyum. Biraz toprakla uğraşmak istiyoruz. Biraz hani olduğumuz yere faydamız olsun istiyoruz.
Öncelikle Bora Balcıoğlu'na teşekkür ediyoruz. Biz genç çiftçiler olarak önümüzü açtığı için.